Evet, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün faydalı bir içerikle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Ucuz, orta ve pahalı, şu an pahalı burada yok, o kadar imkanım olmadı. Ucuz, orta ve pahalı makineleri inceleyeceğim sizin için. Giriş seviyesindeki arkadaşları da destek olmasından dolayı sinek uçuyor, kameranın önüne kondu. Girdi mi kadraja acaba? Yeni başlayan arkadaşlara da faydası olması için aynı zamanda kendini geliştirmek isteyen, bir üst seviyeye çıkmak isteyen arkadaşlara da faydalı olacak bir içerik sunacağım. Umarım hoşunuza gider. İnşallah işinize yarar. Şimdi videoya geçelim. Evet, notlarımı hazırladım, karşınıza geldim. Şimdi öncelikle giriş seviyesi makinesi, ucuz seviye diye tabir edebileceğimiz bir makine. Canon'un 1200D makinesi. Bunun kimler kullanabilir? Özelliklerine değineceğim ama asıl burada olan şu değil. Yani abi işte Full HD video çeker, işte 20 megapikseldir falan. Bunu zaten her sitede görebilirsiniz. Ben size kullanıcı nasıl bunu kullanır, nelere dikkat etmeli? Kapı çaldı. Nelere dikkat etmeli, seçerken ne yapmamız gerekiyor hepsini anlatacağım. Bu makine kime uygun abi? Ben de şu an burada iki tane 6D var. Bunlar orta seviye makine olarak önereceğim makine. Bu akıl karıştırmasın, 1200D değil veya bir üst makine değil. Kimler kullanabilir? Fotoğrafa yeni başladım. Ne yapmam gerekiyor? Bir makine almam gerekiyor. Abi 1200D sana uygun. En temizi. Çünkü bu makine asıl kit lensiyle alırsan, 18-55 lensiyle alırsan gayet işini görür. Çünkü tak götür lens demek. Bu zaten croplu bir cihaz. Yani 18-55 dediğin şey 1.5-1.6 cropla çarpılıyor. Bu ne demek oluyor? İşte 18'i 1.6 ile çarp kaç oluyor? 40 falan mı oluyor işte? Yarısıyla ekle. Yaklaşık o civar bir şey denk geliyor. 35-40 falan oluyor. 55'te 1.6 ile çarptım. O da 80 falan bir şey denk gelmesi lazım. Yanlış hatırlamıyorum. 70-75 falan olması lazım. Yani bu ne demek oluyor? Bu lensi alıp istediğin gibi ister kedi, börtü, böcek çek, ister git manzara çek. Herkese uygun bir makine. Daha geniş bir kitleye uygun, daha amatör kullanıcıya uygun. Ama fiyat performans olarak da önerebileceğim bir makine. Bildiğim kadarıyla Wi-Fi yok arkadaşlar. Bunun için bir adaptör alıp telefonunuza bu SD kartınızı takabilirsiniz. Çok uygun adaptörler var. 15-20 liraya kadar var hatta. SD kart converter'lar var. Telefonunuzun girişine uygun olanı alıp SD kartı çıkarıp buna takıp direkt hiç bilgisayara ihtiyaç duymadan fotoğraflarınızı burada işleyebilirsiniz. Fotoğraf işlemede tabii ki de Lightroom öneriyorum ilk etapta. Bu video ayrı olacak. Lightroom videosu ayrı gelecek. Şu an konumuz dağılmasın. Makinenin dezavantajı ne olabilir? 1200D'nin saniyede 3 kare çekiyor. Yani hızlı bir şey çekmek isterseniz çok da yetmeyebilir. Normalde işte 6D'ler saniyede 7-8 kare çekebiliyor. Hatta daha üst makineler daha çok çekiyor. Ama bu saniyede 3 kare. Çok da yüksek bir performans hızı değil arkadaşlar. İlk etapta bunu belirteyim. Hızlı bir şey çekmek istiyorsanız, işiniz buna odaklıysa veya işte gelecek hedefleriniz atıyorum futbol maçı çekmek falansa bunu önermiyorum kesinlikle. Denemek için bile almayın. Daha farklı makinelere, daha hız odaklı makinelere odaklanabilirsiniz. Gelelim fiyata. Şimdi lensiyle beraber genelde kit lensiyle satılır bu tarz makineler. 2200 lira fiyatı var arkadaşlar. Bunu güncel şartlara baktığımızda aslında çok da uygun değil ama dolara endekslediğimizde kaç dolar yapıyor? İşte 7'ye böl 21 desen 300 dolar falan yaklaşık bir fiyat demek bu. Aslında çok uygun ama bizim için biraz yüksek gelebilir ama giriş seviyesi için bu fiyat baremi gayet uygundur. İkinci elle de yönelebilirsiniz temiz bir makine bulursanız. 2. Canon 6D. Favorim, göz bebeğim diyebilirim bu makine için. Fiyat performans olarak çok da güzel. Ben bunu nereden baksam bir 3-4 yıldır kullanıyorum. Hatta bir tane vardı, bir tane daha aldım. İki tane Canon 6D var. Birisi garantisi olsun, yedeği olsun diye. Arkadaşlar bu makineyi çok anlatmaya Aslında gerek yok. Tam olarak fiyat performans canavarı. Mark 2 çıktı ama ben Mark 1, yani bu ilk seriden devam ediyorum. Birinci makinesi bu. Bu ikisi de nereden baksanız bir 6 yıllık 5 yıllık falan makineler. Ben 3 yıl 4 yıldır kullanıyorum ama bunlar daha eskiydi. Ben ikinci el almıştım ikisini de. Avantaj olarak Wi-Fi'leri güzel. Wi-Fi aktarımı hızlı ve sağlam bir şekilde Wi-Fi kullanabiliyorsunuz. 2 ISO performansı, gece çekimlerinde güzel bir ISO performansı veriyor. Ve en son hız. Hem netlik hızı hem de seri çekim hızı gayet yerinde. Gayet sizi tatmin ediyor. Özellikle koyu karanlık alanlarda, örnek veriyorum düğün çekerken falan çok işinize yarayacak bir makine, tavsiye ederim. Bir önceki makine croplu bir makineydi dediğim gibi. Bunlarsa full frame'in giriş seviyesi makineleri. Yani bu ne demek oluyor? Taktığınız lens 35 mm ise siz bundan 35 mm performans alacaksınız demek oluyor. Yani 35 mm'ye takıp 55-60 mm görmeyeceksiniz baktığınız açıyı. Kullandığınız lensi tam performansıyla kullanabileceksiniz. Buna çıkıyor bu durum. Fiyata baktığımızda ise biraz daha yükseliyor. İşler değişiyor. Bu yaklaşık 6600 lira civarında ben gördüm internette baktığımda. Ben ikinci el almıştım. Ama sıfırı şu an 6600 civarında. Hatta Mark 2 çıkınca biraz daha azaldı ama sonra kur yükselince tekrar eski haline geldi maalesef. Önerebileceğim güzel bir makine. Dahili flaşı yok. Orta seviye ve üst seviye makinelerde genelde dahili flash olmaz. Ekstra flashlarla kullanırsınız. Zaten ben hiç flash'a ihtiyaç duymadım şimdiye kadar. O yüzden flash takıntısı olan arkadaşlar bunlara bakmayabilir. Video performansı 1080 kare çekiyor diğer birçoğu gibi. Yani burada ben size işte web sitesinde göreceğiniz şeyleri anlatmayacağım zaten. Makineyi bildiğim gibi, kullandığım gibi ve araştırdığım şekilde anlatacağım. Kullanıcı deneyimi nasıl olur? Bunlara değiniyorum işte elimden geldiğince. Bunu kimler kullanmalı? Sosyal medya işi yapan arkadaşlar. Atıyorum gazeteye vesaire bir yere haber verecek arkadaşlar veya hobisini bir adım yukarı taşıyacak ama çok da bütçe ayırmak istemeyen arkadaşlar bunu kullanabilir. Çünkü hem iş yapıp hem de para kazanabileceğiniz bir makine diyebilirim. Şahsen pratik kullanımını seviyorum. Dokunmatik ekran yok ama zaten kullandıkça anlıyorsunuz dokunmatik ekranı yok zaten anlıyorsunuz. Kullandıkça, o pratikliği kazandıkça dokunmatik ekrana ihtiyacınız kalmıyor diyebilirim açıkçası. Orta seviyede önereceğim makine buydu. Fiyatı da baktığınız zaman çok da uygun değil ama idare eder. Yani böyle bir makine için iyi bir fiyat diyebilirim. Ve 3. Pahalı, en yüksek ama yeni inşallah olacak göz bebeğim. Hedefim bu 5D Mark 4 arkadaşlar. Mark 4 Canon'un yeni çıkardığı 5D serisinin Mark 4. yani 4. makinesi. Bunun özelliklerine bakacak olursak fiyatı biraz yüksek. Fiyat performans canavarı diyemem. Çünkü yüksek fiyat ve aldığınız performans o fiyata göre bence değil. En azından Türkiye'de değil. Bu makine ne yapıyor derseniz, makinenin önce fiyatını söyleyeyim ben size. 18.000 liralık bir makine yaklaşık olarak, tabii ki de bu lensle vesaire değişir bu durum. Bunu karşılar mı? Siz kendiniz karar verin. Bence henüz değil arkadaşlar. Bu kadar etmez. 30 megapiksellik bir çözünürlük sunuyor size. Aynı zamanda 4K video çekebilen Canon'un aynalı makinalarından ilki. Yanlış bilmiyorsam ilki olması lazım. 4K video çekebiliyor. Videoda gayet güzel. Renkleri vesaire çok güzel. Söz yok zaten. ISO performansı ayrı güzel. Bunu kullanabilirsiniz ama bunu kimler kullanır? Abi yani normal bir iş yapacak insanın bunu kullanmasına gerek yok. Çok ekstrem şeyler çekmiyorsanız, yani kimisi mesela drone'a bağlıyor. Drone'dan işte helikopterden çekim yapıyor. Kimisi atıyorum işte daha üst seviye işler çekiyor. Onlar için gerekiyor bu makine. Yani Mark 4 aldım da Gidip kafede kahve çekeyim. Bununla da çek aynı şey. Veya bir alt makineyle de çek aynı şey. Seni bu makine nerede kurtarır? Çok hızlı şeylerde kurtarır arkadaşlar. Hızı gerçekten güzel. Hatta enstantane hızı dediğimiz bunlar 4000'e kadar çıkabiliyorken o 8000'e kadar çıkabiliyor. Bu ne demek oluyor? Saniyenin 4000'de birinde bunun perdesi açılıp kapanıyor. Diğer Canon Mark 4'te 8000'de birinde. Yani çok daha hızlı açılıp kapandığı için çok daha ufak noktaları daha net şekilde yakalamanıza yardım ediyor. Özellikle gün ışığında vesaire fotoğraf çekerken veya çok hızlı bir şey çekmeniz gerekirken işte slow motion fotoğraf örnek veriyorum. Bir su patlıyor ve bunu çekmeniz lazım anında. Çok daha güzel fotoğraflar verebilir. Ama 18.000 lira eder mi bilmiyorum. Ben edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Bunlar çünkü gayet de iş görüyor. Ve onlarda da dahili flash yok arkadaşlar. Yani dahili flash olayı bir kenara bırakalım. Flash seven arkadaşlar varsa aramızda. Flash ilk etapta giriş seviyesi makinelerde daha çok dahili olur. Diğerlerini harici alıp üstteki girişlerine takarsınız. Bu da ufak bir bilgi olsun benden size. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle ucuz, orta, pahalı özellikle fotoğraf ve görsel alanda işinize yarayacak videolar çekeceğim. Ay senin motoru. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelecek. Yorumlarda istediğiniz ekipmanları kıyaslamam için bana talepte bulunabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bunları araştırıp size sunabilirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın. Bay bay.